Evet, iki yüz seksen ikinci sorudan devam edelim. Ee, kavram haritasının tanımı verilmişti. Nedir diye soruldu. Siz tanımlayınız. Anlamlı öğrenmeyi kolaylaştırır. Ee, konunun bir bütün olarak ele alınmasını sağlar. Ölçme aracı olarak da kullanılır. iki yüz seksen üç. Rol oynamanın tanımı verip sordular. Siz tanımlayınız. Ee, empati duygusunu geliştirmek için birinin yerine kendini koyarak canlandırma yapmak. iki yüz seksen dört. Yabancı kültürlere ait çizgi filmlerin çocuklar tarafından izlenmesi bizim kendi kültürümüze olumsuz etkisini açıklayınız. Ee, kültür farklılıklarından dolayı çocukta kültür karmaşası meydana gelir. Kendi kültürünü unutarak o kültüre göre yaşamaya başlar. iki yüz seksen beş. Balık kılçığı tanımı verildi. Nedir diye soruldu. Siz tanımlayınız. Bir problemin nedenleri ve alt nedenlerini belirlemek için kullanılır. iki yüz seksen altı. Odaklanmanın azalmasının sebebi nedir? Genel uyarılmışlık halinin artması, fazla uyaran bulunması vesaire durumlar. Şöyle yukarı kaydırayım. iki yüz seksen yedi. Benim kültürümde iyi olan senin kültüründe kötü ise yorumlayın. Kültürel farklılıklara saygı ve hoşgörüyle yaklaşılmalıdır. Her kültürün ögelerine saygı duyulmalıdır. Hiçbir kültür bir diğerinden üstün değildir. iki yüz seksen sekiz. Öğretmenin merkezde olduğu öğretim yöntemi nedir? Sunuş. iki yüz seksen dokuz. Yeni bir eve taşınan birisine ev adresini sorduklarında eski ev adresini vermesi bilgiyi işleme kuramına göre nedir? E, ileriye ket vurma. iki yüz doksan. Televizyonun dilimiz üzerindeki etkisi nedir? Dilimizin yozlaşmasına neden olur. Yeni kısa bir jargon oluşur. Ee, insanlar kendilerini daha az kelimeyle ifade etmeye başlarlar. Dilimizin zenginliğini gölgeler. Klasik koşullanma gerçekleştikten sonra ikinci bir koşullanma ile pekiştirilmesi nedir? Üst düzey koşullanma. iki yüz doksan iki. Ee, soru cevabı görü, e, görüş geliştirme, yani tanımı verilmişti. Çok iyi açıklanmıştı tanımda. Siz tanımlayınız. Bir konuya katılıyorum, katılmıyorum ya da kısmen katılıyorum şeklinde konu hakkında neden katıldığını ya da neden katılmadığını nedenleri ile açıklamasıdır. Görüş değiştirilebilir. iki yüz doksan üç. Günümüzde bilişim teknolojileri sürekli gelişmekte ve bu, e, gelişim daha fazla bilgi ve donanım gerektirmektedir. Bu durumun toplum üzerindeki etkisini eğitim çerçevesinde ele alarak yorumlayınız. E, donanımlı bir öğretmen olmak için bilinçli bilişim, e, okuryazarlığı eğitimi alınmalı. Böylelikle teknoloji eğitimde kullanılarak öğrencilere daha anlamlı, kalıcı öğrenmeler gerçekleştirilir. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.